Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Bedirhan. Bugün size arkadaşlar efsanede karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ın 4. mü 5. bölümüyle daha karşınızdayım. Yanımda hiç kimse yok arkadaşlar. Tek oynayacağım. Bugün sizlerle arkadaşlar neler yapacağız göreceğiz. Görevler yapacağız arkadaşlar. İlk önce dükkana ücretsiz bir şey gelmiş. Altın. Başka ne olacak arkadaşlar yani. Bu dükkan bizi arkadaşlar dolandırıyor. Bugün arkadaşlar kutuyu açacağız. Ve buradaki Emz karakteri alacağız arkadaşlar. Bu Emz karakteri alacağız. Ben video dışı birazcık şey yaptım arkadaşlar. Oynadım. Şimdi görevlerimiz var mı diye bakalım arkadaşlar. Birazcık kupa kasmamız lazım arkadaşlar. Piper'la hasar vermemiz lazım arkadaşlar. Şimdi Piper'la hasar vermeye gideceğiz arkadaşlar. Şimdi hesaplaşmaya gireceğiz. Hesaplaşmada Piper çok, çok iyi vuruyor arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim. Arkadaşlar ben bir kapıya bakıp geliyorum. Evet. Şöyle oynayalım arkadaşlar. Ha. Öleceğiz arkadaşlar. Öldük, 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 öldük. Arkadaşlar bu annemle babamla uğraşmak çok zor. Şöyle. Şöyle bir tane kutu kırsak Piper için yeter de artacak. Şöyle gideceğiz, adamları dalabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu şeyi aldık. Şöyle içerilerde biri var mı diye şöyle bir tane sıkıyorum. Bir tane daha var arkadaşlar. Bunu da aldım mı o elimizi alabilirim arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim. Tek attım arkadaşlar. Oo. Bu maçı kazanabilirim arkadaşlar. Bu maçı kazanacağım. Ultim de var. 5 enerjiyim. Prima 8 enerji. Şunu öldürebilir miyim acaba? Şöyle ultimini attım. Şöyle sıkıyorum. Gel buraya Primo. Gel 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 gel. Huhu. Öl artık. Öldü arkadaşlar. Şimdi birinci olduk. 10 kupa kazandık. Bugün arkadaşlar müzik yok. Bunu size söyleyeyim. Niye yok arkadaşlar? Hüseyin arkadaşım köye gitti arkadaşlar. Pazar günleri köye gidiyor. O yüzden tek başıma çekiyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar az kaldı arkadaşlar. Hepsi açacağız. Onu deneyeceğiz. Ondan sonra büyük kutumuzu açacağız. İki tane büyük kutu açabiliriz. Bunu size söyleyeyim. Ama ilk önce birazcık maç kazanalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar çok uzun tutmak istemiyorum. Bir tane enerji kapsam yeter de artar arkadaşlar. Allah dondu arkadaşlar. Sanırım bir şeyler oldu.
Burada B var. B'ye dikkat etmemiz lazım. Şurada aksi takdirde o şu Nani'ye de dikkat etmemiz lazım. Nereye gitti sen? Heh, Allah belanı. Abi adam çok sinsiymiş arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Ama bunun kazanma taktiği var. Bunu size göstereceğim şimdi. Bunun kazanma taktiği arkadaşlar, saklanacağız. Anladınız mı arkadaşlar? Hiç kimse bizi görmeden saklanacağız. Şimdi bir tane kutu alsam yeter. Allah be. O vuruş yanlış yaptım. Bir tane daha kırır. Vuralım şuna. Şöyle Piper'la şuraya şöyle duralım arkadaşlar burada. Burada arkadaşlar 5. olursak o Emz'i alacağız. Bunu size söyleyeyim. Piper'ımızla iyi bir hasarlar vurmaya çalışacağız. Oo. Ama aksi takdirde birazcık hasar vereceğiz. Emz'i görüyor musunuz arkadaşlar? Emz'i görüyor musunuz? Lan sinsi. Allah. Frank. Ölüyordu. Brock gitsene be. Sen git. Git bakayım sen. Hı? Sen git bakayım. Sen beni uğraştırırsın. Şşş, Allah. Allah. Arkadaşlar uçan döndü. Şöyle. Şöyle kaçalım. Allah <laughs> arkadaşlar öldüm ya. Frank oraya çıktı bir anda. Neyse arkadaşlar, bize de inşallah Frank çıkar. 6 kupa kazandık. Bitti mi arkadaşlar? Şimdi şuna bakalım. Olmadı. Az kaldı arkadaşlar, az kaldı. Merak etmeyin. Sakız sakız çiğneyim arkadaşlar, kusura bakmayın. Canınız çekmesin. Siz sakız olanlar sakız çiğnesin. Şöyle. Colt git buradan Colt. Colt git buradan. Ulan Colt. Sen yapacağın işi tüküreyim. Arkadaşlar böyle maç kaybedersek var ya, elimizi alamayacağız. Ama kazanmaya çalışacağız. Şöyle video kaç dakika olmuş? 5 dakika. Daha vaktimiz var arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sakız çiğnemeyen adam vaz mı geçsem? Vazgeçtim. Yuttum bile. Allah Dynamike'a dikkat edelim. Bu Piper'ın en kötü özelliği ne biliyor musunuz arkadaşlar? Yakından çok fazla vurmuyor. Yakından çok fazla vurmayan karakter mi oluyor? Oluyor demekmiş.
Hop şöyle. Piper'la uzaktan vurursak arkadaşlar. Bizim için güzel bir şans. Eğer uzaktaki adamları görebilirsek, yetişebilirsek adamları öldürme şansımız direkt artar. Şöyle amacı atayım arkadaşlar. Amacı attım. Al bakalım bunu. Al bakalım bunu. Rosa git buradan. Rosa git buradan. Sen ona Allah. Sen gel gel. Sen beni öldürmeye çalışırsın ha? Hı? Hadi be. Ölüyordu. Ölmedi. Şuradaki çiçeği alsak. Ha? Şöyle Allah ölüyoruz lan. Allah ölüyoruz. Şuraya kaçalım. Şimdi burada bekleyelim. Mecburen bunu almaya gelecektir. Allah. Allah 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 Allah. Sen çok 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 çok. O bakalım. Aldık arkadaşlar. Şimdi elimize almış almalıyız. Şöyle çıkış yapalım. Güzel bir şekilde kazandık oyunumuzu. Ve elimizi açmış bulunmaktayız. İlk önce küçük kutu açacağım arkadaşlar. Hop şöyle açalım. İnşallah bir karakter çıkar arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar bunlardan hiçbir şey çıkmıyor. Bunu size söyleyeyim. Neyse arkadaşlar biz evimizi alıyoruz arkadaşlar. Emzimiz geldi arkadaşlar. Huhu! Kupa yolunu bitirdik arkadaşlar. Artık yeni bir karakterimiz var. Şimdi gidelim yeni karakterlerimize bakalım. Oo, emzimiz oldu. Şimdi bunu bir deneyelim arkadaşlar. Bakalım ne güzelmiş. Bu arada arkadaşlar elinde bir tane telefon var arkadaşlar. O telefonda ekranında ne var ne olduğunu size söyleyeyim. Poco'nun resmi var. Evet. Poco'nun resmi var. Şöyle şu barlıyı alabilir miyim? Heh. Şöyle Shelly git buradan. Hop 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 hop. Seni öldüreceğim onu arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar karakterlerin yakınına girmeyin arkadaşlar. İçlerine girmeyin. Bunu size söyleyeyim. Böyle içlerine girmeyin yoksa çok vurabiliyorsunuz. Şöyle. Bir keresinde arkadaşlar karşıma Emz çıktı. Emz'i dibine dibine yaklaştım arkadaşlar. Bana çok az vuramadı. Bunu size söyleyeyim. Bu taktik çok şey yarıyor Emz varken. Bakın arkadaşlar. Bu yavaşlattım. Bakın aldık.
Şu an herkesi yavaşlatabiliyoruz. O yüzden al lan al al. Bir level 1 olduğumuz için arkadaşlar şu an çok güçsüzüz. Al bakalım, al bakalım, al bakalım, al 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 al. Aldık işte bu. İkinci şunu alacağım. Ondan sonra şunu alacağım. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Eğer arkadaşlar yüksek çok güçlüyseniz arkadaşlar yakınına girebilirsiniz. Ama birinci seviyesiniz arkadaşlar. Demek ki öldüremezsiniz arkadaşlar. Ben denedim. Şimdi bunun yıldız güçlerine bakalım. Yıldız gücü ismi engelleme butonu. Engelleme butonu varmış bunda. Oo, bunlar da güzelmiş. Ama biz bunu öyle değiştireceğiz. Bakın arkadaşlar görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ben görüyorum arkadaşlar. Ben çok fazla göremiyorum. Şöyle şunu kabul edebiliyorum. Şöyle çağıralım bakalım bu kimmiş. Neyse arkadaşlar biz oyunumuza devam edelim. Elmas kapmaca. Elmas kapmaca girelim arkadaşlar. Elmas kapmacada görevimizi yapalım. 10 dakika olmuş arkadaşlar. Bu hemen oyunumuzu bitirelim.
Hadi ben gidiyor.
Nereye? Tamam ben geliyorum. Hemen şu videomuzu bitirelim. Arkadaşlar birazdan videomuzu bitiririz. Şöyle öldürelim şu Rus'ta. Rus'ta çok güçlü. Rus'ta çok güçlü. Alın bakalım onu. Alın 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 alın. Hop. Şurada bir şey vardı. Hop. Yavaşlattım onu. Alın bakalım. Tamam aldık onu. Seni de alalım. Allah mermi yavaşlattı. Şurada bir kişi yok muydu? Oradaymış. Seni bir öldürelim. Ondan sonra şunları bir yavaşlatalım. Şöyle. Oh. Allah öldük arkadaşlar ya. Hareketsiz kaldım. Önümüzü güzelmiş arkadaşlar. Önümüzü güzel. Ne? Bilmem gitmeye de bilirim. Hop şöyle şunu bir yavaşlatalım. Hop yavaşlattık. Şöyle vuralım vuralım vuralım. Öldü. Keşke videoyu bitirseydim arkadaşlar. Neyse videonun sonuna gelelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu arada kazandık. Hoşçakalın ve bye.